Arkadaşlar, genç kardeşlerim, iki bin yirmi üçte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında TEKNOFEST heyecanını üçe katlıyoruz. Ayakları yere basmayan tek festival olan, dünyanın en büyük uzay ve havacılık festivali Teknofest'i İstanbul, Ankara ve İzmir'de büyük bir coşkuyla, büyük bir motivasyonla ve büyük bir enerjiyle karşılamaya hazırız. Hür ve müreffeh bir Türkiye için, ayakları üzerinde duran, tam bağımsız bir Türkiye için teknolojinin, milli teknoloji hamlesinin ne kadar kritik olduğunu sizler ve bizler son yıllarda çok daha iyi gördük. Milli teknoloji hamlesi çerçevesinde oluşan bu heyecanın toplumun tamamına yayılması, adeta bir dip dalga şeklinde milletimiz tarafından sahiplenilmesi hepimizi çok mutlu etti. Milli teknoloji heyecanını ülkemizde olduğu gibi yurt dışında da bilhassa soydaş ve akraba topluluklarda da yaymak ve geliştirmek istiyoruz. Biz de Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı olarak ilk başladığı yıldan itibaren Teknofest'in paydaşıyız. Gerek Türkiye'ye getirdiğimiz uluslararası öğrencilerimizle, gerek Avrupa'da bilhassa mühendislik alanında okuyan öğrencilerimizle her sene TEKNOFEST heyecanını paylaşıyoruz. iki bin yirmi iki senesinde yüz yedi ülkeden bin altı yüz doksan takım Teknofest'e başvurmuştu. İnşallah iki bin yirmi üçte bu sayıyı sizlerin katılımıyla daha da çoğaltmak istiyoruz. Bilhassa ben soydaş coğrafyadan gençlerimize buradan seslenmek istiyorum. Haydi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında TEKNOFEST iki bin yirmi üçte sizlerle beraber buluşalım. yirmi Kasım son başvuru tarihi, sizlerin de başvurusunu bekliyoruz.